O baygın. İki baygın.
Oğlum başka bir yerden sıkıyorlar lan.
Sağ arkadan da sıkan var. Bir araba daha geldi.
Üç baygın tek kaldı.
Marked a location.
Bas arabayı çalıştır. Arabayı al gel. Arabayı al gel. Bizimle aynı yere gelseler de çok uzatmasak olayı ya. Nereye gidiyorlar? Aa, onlar C'ye döndü. Yo, önümüzdeki binaya döndüler. Tamam. Hemen lootlayıp çarpışabiliriz.
Hadi bakalım.
C'de de adam var abi. C'de.
Ha, D P buldum bir tane, olur. Bak burada var ya, Uzi var, U M P var, silahlar hep burada. Toplayın buraları.
Atlayın arabaya gidelim.
Abi bir dakika dur. Şunu bir lootlayayım.
Oraya.
Mermim yok. Ha süper be. Vallahi yedi atmış var. Hadi gidelim C'ye dalalım. Hadi gidelim C'ye dalalım.
Abi bende var yedi altmış iki fazla.
Tamam tamam aldım koçum, aldım. Tamam, tamam.
Abi kar doksan sekiz var bende de.
Tamam gidelim bölüşürüz ya. Şu şeyi de alalım, C'yi. Ne oldu?
Silah sesi geliyor.
Bacanak yürüyor, buradan niye duruyorsun? İleriden geliyor, yürü.
Ben kullanmıyorum, ben kullanmıyorum.
Watch out!
Şurada adam var.
Hayda. Abi karşımızda bak bir tanesi gidiyor. Buradan çıkabilirsek bismillah.
Tamam sen şurayı bir geç.
A few moments later.
Şu binada dur Onur. Soldaki binada. Oraya mı gideceksin?
Abi işte önümüzde.
Allah Allah, bu niye donuyor ya?
Adam burada.
Dur gelenler var.
Yukarıda mı?
Ora nere abi?
Yukarıda yukarıda benim olduğum binaya girdi adam.
Sen hangi binadasın ben anlamadım ki.
Konya yolundayım, Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan.
Burada bir yerde pusuyor.
Abi bizim binada kapı arkası yapmış olabilir.
Oğlum o adam yan binaya atladı, ben size söyleyeyim ha.
Ya da çatıya çıkıp yattı.
O adam yan binaya atladı.
Aha çatıda. Gördüm.
Marked a location.
Ana bana biri sıkıyor. Dışarıda.
Yan bina çatı baygın.
Çatı artık ölü. Adam abi üç kişi var burada.
Gözcüye dikkat edin.
Bu binada üç kişi.
Senin binada mı Onur? Senin binada.
Aynen abi.
Tamam girelim oraya.
Altımdalar.
Aşağıda biri var, dikkat et.
Bekle. Bekle kendi başına gitme de beraber girelim.
Oğlum burada lan adam.
Ana Fatih'miş la. Ya ya.
Lan nerede Fatih var?
Şey de getiriver.
Ne oldu yine? Kim ana dedi?
Ben bayıldım.
Bacanak adam burada, adam burada.
Fişeği kim aldı? Fişeği aldınız mı?
Ben aldım ben, dur abi.
Oğlum bura nere? Burada deme. Bura nere oğlum? Burayı nereden bilelim?
Dur dur. Tamam bir dakika lan, cam basıyorum, cam dur. Tamam gitti gitti.
Adam diyor burada diyor. Bacanak diyor.
Kardeşim adam meal diyor, meal bak.
Ya şey ya, cam basıyordum o anda da işaret koyamadım.
Heyecan, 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 heyecan.
Omar, Omar.
O, yalnız Omar da bayıldı Fatih.
Oh be, aparatımı.
O değil de adaşımı vurdum ya. Ya.
Ya nerede Fatih varsa ya. Sıkıntı etme. Köprü serbest gibi.
Aha.
Ben de bununla gelip kapatamıyorum.
Bak direkt şurada durun. Şurada durun direkt abi.
Watch out!
Direkt şurada duralım.
Watch out!
Adamlar geldi mi düşürelim direkt abi. Hiç beklemeye gerek yok. Aynen.
Yolu kapatalım diyecektim ama.
Araba.
Ne oldu la?
Arkadan bir daha gelecek. Arkadan bir daha gelecek. Binin arabaya, biz basalım. Gelmelerini beklemeyelim. Binin. İki kişi bin.
Aha burada. Burada abi, burada tarayın.
İki ya da bir kişi.
Kaçtı, tepeye doğru çıktı.
Bin arabaya, bin arabaya, bin, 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 bin. Bin arabaya, hiç beklemeyin abi. Fatih sürsen. Binin abi, binin, binin, binin. Bin bacanak.
Tek kişi o.
Nerede?
Bin Onur.
İşaret koyun.
İşte işte ya.
Watch out!
Ha tamam.
Abi daha doğru çıktı şu an. Sol. Solda bak.
Solda burada yatıyor. Dön bir daha. Dön bir daha abi. Dön, bir kişi kaldı. Bu kadar.
Oo aldım abi.
Bu kadar. Dön abi. Lootlayalım gidelim. O zaman dört fişeği bir anda atmamız yok mu şöyle?
Vallahi var ya.
<laughs>
Sende bir tane mi var, iki tane?
Ben de değil, Fatih abi aldı onu.
Sende de vardı. O zaman üç tane var abi.
Tamam iş olsun ya.
Fatih abi de sende bende. Yemin ederim.
Adam mı var?
Harun'dan tutuyorlar. Evet.
Araba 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 sağda sağda sağda.
Araba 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 gidiyor.
Sizde, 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 sizde.
Sağda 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 sağda.
Vur, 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 vur. Nerede?
Abi gitti bak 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 bak.
Sol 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 devam et.
Bak.
Sıkın abi, sıkın, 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 sıkın.
Çok yediler ya.
Güzel vurdunuz, güzel.
Bomba attım, bomba var.
Atın bomba.
Abi onlar var ya şu yanda.
Beyler siz o adamları buradan tutun. Ben sağdan çıkıp onları açı alacağım, tamam mı?
Araba geliyor, araba geliyor, oradan araba geliyor.
Marked a location. Marked a location.
Abi, abi beni
Watch out!
İki baygın var.
yıktılar binada. Binaya kadar temiz abi. Binaya kadar temiz, bir tanesini ben bayılttım. Leş geldi.
Öldürdüm ben onu.
Arkada bir tanesi
Gel bu tarafa gel.
Watch out!
şurada bak.
Gel bu tarafa.
Binaya geliyor.
Tamam bitti. Bitti tamam bitti. Sakin olun abi. Sakin. Hiç problem yok. Hiç problem yok.
Oo.
Sakin, sıkıntı yok. Acele yok.
Ben sakinim. Sen sakin değil.
Birinde avuç kamuflajı vardı. Onu ben bir alayım.
Hiç problem yok.
<laughs> Görevim bitsin.
Hiç problem yok. Sıkıntı yok. Canınızı basın hemen. Canınızı basın abi. Bak araba geldi.
Abi araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Ya canınızı basın diyorum.
Can basıp.
Can basamadım, kulenin arkasına durdu.
O baygın. İki baygın.
Oğlum başka bir yerden sıkıyorlar lan.
Sağ arkadan da sıkan var. Bir araba daha geldi.
Üç baygın. Tek kaldı.
Marked a location.
Bas. Arabayı çalıştır. Arabayı al gel. Arabayı al gel. Arabayı al gel. Abi dinlemiyor musunuz? Dinlemiyor musunuz? Dinlemiyor. Duymuyor musunuz?
Ben senin yanındayım bacanak.
Binin abi, binin binin binin.
Dur ben getiriyorum.
Bir kişi kaldı, bin. Bin bacanak. Bin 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 bin. Bir kişi kaldı, bin ya. Adam konteyner arkası, bin. Vur adamı, vur adamı, vur solda. Vur vur vur.
Konteynerin içine girdi. Çıktı.
Vur abi.
O gitti. Bir de içeride var.
Bir kişi var.
Ötekisi nerede ya? Hala sıkıyor adam.
Adam tutun.
Ulan mermim bitti ya.
Tamam.
Abi var ya çok heyecanlanıyorsunuz ya. Bir sakin olun, bir şey yok. Hepsini vurun.
Harbi.
Oğlum heyecan... Sen heyecanlanıyorsun oğlum. Biz bir şey demiyoruz ki.
Oğlum arabaya
Mermim bitti mermim.
Sakin olun.
arabaya bin diyorum. Arabaya bin, hala sıkıyorsunuz.
Ne lazım abi? Ne lazım?
beş elli altı lazım bana.
Arabaya binin diyorum.
Ya tamam beş elli altı lazım. Bırak arabayı.
Arabaya binin diyorum abi. Üçünü bayılttık zaten. Üçü bitti adamların. Çıkın abi oradan. Oradan bir çıkın. Oradan bir çıkın. Arada kalmayın. Çıkın oradan.
Hadi arabaya binelim de gidelim.
Şey atsaydık şu binaların orada.
Vallahi benim hiç benim mermi sıf- sıfır zaten.
Ulan abi gel tamam, mermi çok.
Gel abi ben sana vereyim.
Gelin gelin buraya. Benim yanıma gelin bir. Burada bir sürü loot var, gelin.
Dikey tutmak lazım ya. Groza var şu çantada, Groza'yı niye almadın? Lazım mı? Aha geldi bir tane.
Arkada birini bayılttı. Bak sıkıyor biri, gördünüz mü? Biri sıkıyor. Biri bana sıkıyor.
Tepede.
Tepeden dedim ya size, onlar kaçtı yatacaklar diye. on dört saniye var, buradan çıkmamız lazım. Düşürün şunları.
Nerede abi? Ben hala görüş açımda değil ya. Bir işaret atsana.
Göremiyorum ki.
Ağacın içine girdi.
Yedi bir tane.
Aha burada.
Marked a location.
Arabamız var mı? Çıkalım buradan, beklemeyelim. Arabamız var mı? Sesim geliyor mu?
Bas bas bas.
Sesim geliyor mu?
Var var.
Bir tane bayılttım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çık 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 çık. Onur hiç uğraşma, çık. Kaldırsın arkadaşını, çıkalım.
O, o gitti abi. O gitti.
Çok iyisin be.
Atla.
Çok iyisin, çok iyisin. Çıkalım buradan. Onur bin, alana çok uzağız. Bin abi.
Oo.
Bacanak sağdan yürü, tamam mı?
Bindim abi.
Onur işaret var mı? Adam gördüm, adam tamam.
Abi şuradalar.
Watch out! Watch out!
Sağdan sağdan oyna.
Orada Toroslar var.
Sağdan sağ.
Araba patlayacak.
Önümüzde de buggy var.
Yok bizim arabanın daha canı var.
Dikkat et. Sağdan oyna. Sağdan oyna. Önümüzde de buggy var. Ya onu al
Sağdan gidersem alan alan dışına gidiyorum sürekli.
Abi bu oyun var ya, alana ölürsek çok kötü ya.
onu alırdık da alana düşmeyelim.
Şurada şurada araç olması lazım.
Marked a location.
Araç araç var orada.
Marked a location.
Fatih alan oyna abi. Alan oyna. Gir abi soldan. Oyna abi alana. Şu arabayı alalım. Renault'u alalım.
Toros alsaydı. Abi şunu alın, şunu alın.
Sağda Renault var. Sağda Renault var. Aynen. Yürü abi. Devam et. Bin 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 bin. Acele edin.
Abi enerji içeceğini fulle.
Fullleyin abi. Fatih'in canı az. Fatih'i koruyun bak. Adama sıktırtmayın.
Tamam.
Burada bir yerde buggy durmuş olmalı.
Tepeye alsak daha mantıklı abi.
Marked a location.
Aynen. Sol tarafa alsana abi şurayı.
Watch out!
Sol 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 sol. Aynen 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 aynen. Aynen şurada adamlar olabilir
Arka evde adam var.
Watch out!
abi.
Arka evde adam var. Dikkat edin. Fatih canlı bas.
Basıyorum ben.
Bas bacana. Eve rushlayın. Eve rushlayın.
Gördüm.
Eve rushlayın. İki kişiler, birini aldım.
İşaret.
Ev ev arkadaki ev.
Şurada ya işte.
Rushlayın abi.
Ana.
Oğlum bana attınız.
Of.
Siz kime atıyorsunuz bombayı ya?
Kimin attı bombayı?
Geliyorum.
Birinci kata atmış biri ya.
Sis yok mu sis atalım?
Ben tutuyorum Fatih abi, sen çekin. Ha tamam ya da kaldır tamam.
Tutun adamları tutun. Ulan var ya kendi kendimizi öldüreceğiz ha vallahi.
Vallahi.
Ben attım. Ben attım.
Yukarı kata bomba attım. Kaldırdı adamı ya.
Bakıyoruz mu? Bakıyoruz mu?
Çıkın çatıya, canı az. Biri çatıda, birini gördüm. Çıkın çatıya, onlar bana fokuslandı. Çıkın abi. Çok iyisiniz. Çok iyi.
Helal be.
Elinize sağlık.
Sağ ol.